25 yıl önce Antalya'da hastalara moral ve motivasyon vermek için bir araya gelen Sarı Melekler şimdiye kadar sayısız insana destek verdi. Demirören Haber Ajansı muhabiri Alparslan Çınar bu hareketin öncüsüyle konuştu.
Tam 25 yıl önceydi Önay Köroğlu hastanedeki tedavi gören hastaları mutlu etmek için yola çıktı. Onların tedavi sürecinde moral, motivasyon yüksekliğinin önemine değindi ve bu amaçla yola çıktığında yalnız başınaydı ama kısa süre içerisinde ekibi kocaman oldu ve işte bu kocaman ekibi bugün Akdeniz Üniversitesi Hastanesi Çocuk Hastalıkları Polikliniğinde tekrardan bir araya getirdik. Onların aslında bu serviste bir de odaları var. Hastane yönetimi de onlara destek oluyor. Önay Köroğlu 25 yıl önce kurmuştu. Efendim bir taraftan yürüyelim, diğer taraftan da bu öyküyü sizden dinleyelim. Nasıl çıktı bu iş?
Benim en büyük arzum da emekli olmadan önce çalışma hayatımda böyle bir şeyin eksikliğini hissettim. O zaman Ankara'daydım. Antalya'ya geldikten sonra da böyle bir oluşumun içinde buldum kendimi.
Neden sarı renk?
Sarı renk önlüklerimizin hastane personelinden farklı bir renkte olması içindi. Ben de sarıyı uygun gördüm. Sarı olduk. Sarı melekler diyorlar. İsmim...
Hastalar mı size sarı melekler diyor?
Evet, hastalar çoğunlukla sarı melekler diyor. Türkiye genelinde bu çalışmaların oluşmasını istiyorum. Daha genç üyelere ihtiyacımız var. Bazen çok yorucu olabiliyor gerçekten.
Yorucu olsa da siz bu hizmeti hiç bırakmadınız ve pandemi döneminde dahi geldiniz, görevinizi yaptınız. Aynen, siz buna bir görev olarak bakıyorsunuz.
Evet, evet.
Ve siz de bir anlamda mutlu oluyorsunuz hastalara faydalı olduğunuz.
İyilik yaparak mutlu oluyoruz.
Birlikte bir odaya da girelim. Aynı zamanda aslında gün içerisinde yaptıkları bir faaliyet bu. Evet. Odalara tek tek girip hastalara, hasta yakınlarına nasıl olduklarını tıpkı şu anda olduğu gibi merhaba diyerek soruyorlar ve bir ihtiyaçları da varsa kısa süre içerisinde kurdukları kişisel ve ikili ilişkileriyle kurdukları bağlantılarıyla kısa sürede paylaşıyorlar ve o ihtiyacı da aynı anda karşılıyorlar. Efendim Sarı Melekler sizlere, hasta yakınlarına, hastalara faydalı olduklarını ifade ediyor ama siz onları görünce ne hissediyorsunuz?
Çok mutlu oluyoruz. Allah başımızdan eksik etmesin.
Tabii burası çocuk hastalıkları polikliniği servisi olduğu için özellikle çocuklara, çocukların mutlu olabileceği türden oyuncaklarla hediye getiriyorlar. Yalnızca pandemi döneminde ziyaretlerini biraz aksattılar ancak pandemi döneminde de sağlık çalışanlarıyla omuz omuza onlar da moral, motivasyon için görev aldılar diyelim ve sözü bu noktadan Sarı Meleklerin arasından yeniden merkeze bırakalım.